YouTube'da videolarımızın süresi ve reklam gösterim sayısının nasıl bir ilişkiye sahip olduğunu hiç merak ettiniz mi? Özellikle kısa videolarda reklam gösterim sayısı gelir elde etme potansiyelimiz üzerinde büyük bir etkiye sahip. Bu videoda bir buçuk dakikalık, iki dakikalık, üç dakikalık ve beş dakikalık videolarda kaç reklam gösterilebileceğini ve bu reklamların gelir üzerindeki etkisine değineceğim. Ayrıca reklamlardan nasıl daha fazla gelir elde edebilirsiniz sorusuna da yanıt bulacaksınız. YouTube videolarında reklam gösterimi ve içerik üreticilerinin gelir elde etme kriterleri platformun politikalarına ve video süresine bağlıdır. İşte ayrıntılar. Bir buçuk dakikalık videoda reklamlar ve gelir. Reklam gösterimi. Bir buçuk dakikalık videolarda genellikle tek bir reklam gösterilir. Ancak bu reklamın gösterimi izleyicinin bulunduğu ülke, video türü, hedef kitlesi ve reklam verenlerin bütçelerine bağlıdır. Videolarınız reklamlarla uyumlu içerik politikasına uygun olmalıdır. Bir buçuk dakikalık bir video genelde uzun süreli bir gelir kaynağı oluşturmaz çünkü reklam gösterim sayısı sınırlıdır. iki dakikalık videoda reklamlar. iki dakikalık videolarda da genellikle tek bir reklam gösterilir. YouTube'un politikalarına göre sekiz dakikadan kısa videolarda yalnızca başında veya sonunda reklam gösterilir. Araya reklam yerleştirme imkanı yoktur. üç dakikalık videoda reklamlar. Reklam politikası iki dakikalık videolarla aynıdır. Video süresi sekiz dakikanın altında olduğu için yalnızca başında veya sonunda reklam gösterilir. Bu reklam da izleyiciye bağlı olarak atlanabilir veya zorunlu olabilir. beş dakikalık videoda reklamlar. beş dakikalık bir videoda da yalnızca bir veya iki reklam gösterilebilir. Başlangıç ve bitiş reklamı. Videonun süresi sekiz dakikadan kısa olduğu için araya reklam yerleştirme yapılamaz. Videolarda reklam sayısını artırmak. Eğer videonuz sekiz dakika veya daha uzun olursa YouTube size videonun içine örneğin iki üç dakikalık aralıklarla birden fazla reklam ekleme imkanı tanır. Bu, gelir artırmak için avantajlıdır. Özet, video süresi reklam sayısı para kazanma durumu, bir buçuk dakika bir reklam kazanç düşük olabilir. iki dakika bir reklam kazanç düşük olabilir. üç dakika bir reklam kazanç düşük olabilir. beş dakika bir iki reklam kazanç mümkün ancak sınırlı. Eğer YouTube üzerinden ciddi bir gelir elde etmeyi planlıyorsanız, videolarınızı sekiz dakikadan uzun yapmayı düşünmelisiniz. Bu, daha fazla reklam yerleştirme ve dolayısıyla gelir fırsatı sunar. Özetle, YouTube'da video süresi, reklam gösterim sayısı ve gelir potansiyeli arasında doğrudan bir ilişki var. Kısa videolar genellikle daha az reklam içeriyor ve gelir elde etme şansı sınırlı olabiliyor. Ancak videolarınızı sekiz dakika veya daha uzun yaparak daha fazla reklam yerleştirme imkanı bulabilir ve gelirlerinizi artırabilirsiniz. Eğer YouTube'da daha fazla kazanç elde etmek istiyorsanız, içerik sürenizi optimize etmeyi ve hedef kitlenize uygun videolar hazırlamayı düşünebilirsiniz. Siz de YouTube gelirlerinizi artırmak için hangi yöntemleri uyguluyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.